Evet, buyurun.
Biliyorsunuz 2 aydan beri seçim kampanyamızın gereği Çanakkale'de sıkılmadık eli bırakmayacağız iddiamızla köy köy, kasaba kasaba dolaşıyoruz, geziyoruz. Dün de bildiğiniz gibi Berat Kandili münasebetiyle Çanakkale merkezde, sahilde zaten var olan bir standımızın yanına lokma dağıtmak için kadın kollarımız küçük bir tezgah kurdular. Bu tezgahta kadınlarımıza, gençlerimize günün anlamına da vurgu yaparak lokma dağıtmaya başladılar. Hiçbir uyarı, hiçbir görüşme, hiçbir yazılı veya sözlü tebligat olmaksızın bir anda 8-10 tane zabıtan gelip büyük bir dirençle, büyük bir hakaret ve tehditle bizim arkadaşlarımıza saldırdıklarını üzere gördük. Bununla ilgili zaten kayıtlar medyaya düştü. İncelendi, neyin ne olduğu çok açık diye düşünüyorum. Ümidim şu, belediye başkanı çıkacak ve diyecek ki biz zabıtaya talimat vermedik, zabıta yetkisini aşmıştır, onunla ilgili gerekli yasal işlem başlattık diyecek. Ya da kadınlara karşı yapılan bu yanlış eylemi ben asla tasvip etmiyorum ve özür diliyorum diyecek. Hem özür beklentimiz var, hem yasal süreci başlatma beklentimiz var. Çünkü biliyorsunuz bu süreçte, yani seçim dönemi başladığında bununla ilgili genel kararları YSK verir, seçim kurulu verir. İllerde de il seçim kurulu yetkilidir. Bu konuyla ilgili standla ilgili izin alma görevimiz yok. Seçim döneminde izin almaksızın bunlar yapılır. Kaldı ki bir yanlış varsa, bir hata varsa bununla ilgili uyarı görevi olacak ya da bunu kaldıracak olan merci belediye, kaymakamlık, valilik değil, asla değil, seçim kuruludur. En fazla belediye seçim kuruluna bu konuda başvurur, bunu ben kaldırın diye talepte bulunur. Bunu değerlendiren seçim kurulu kaldırmaya kaldırmaya karar verebilir. Ama kendi başına bunu yapıyor olmasını ben makul bulmuyorum, yanlış buluyorum. Bunların son zamanda Türkiye'de oluşan olumlu AK Parti rüzgarı, Çanakkale'deki AK Parti rüzgarı bunların başlarını döndürdü. Öyle bakıyorum meseleye. Çünkü akıl kârı değil. Belediye başkanı beni tanıyor. Telefonu bende var, benim onda var. Beni arayıp vekilim bunu yapmayalım dese bunu oturup konuşuruz. Ama zabıta saldırtırım, hakaret ederim derseniz cevabınızı alırsınız. Yapılan işin ben yanlış olduğunu düşünüyorum. Bununla ilgili tüm yasal yollara başvuracağız. Onun ötesinde bugün kadın kollarımız biliyorsunuz büyük bir kalabalıkla beraber karanfillerini eline aldı. Hiçbir taşkınlığa gerek duymaksızın gittiler belediye başkanlığının kapısı önünde yapılan kınadılar. Hem biz demokratik eylem haklarımızı kullanacağız, hem yasal haklarımızı kullanacağız. Ama şurada kaldı 3-4 gün seçim sürecinin demokratik bir ortam içerisinde tatsızlığa mal vermeksizin bitirmesini talep ediyorum. Biz bundan yılmayız, korkmayız. Ama yapan yanlıştır.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.